Merhaba dostlar, umarım iyisiniz. Ben iyiyim, gayet çok çok iyiyim. Hele ki tahminlerim, varsayımlarım e, isabetli olduğu zaman ben daha çok motive olabiliyorum. Piyasaya daha çok kafamı verebiliyorum. İnanılmaz derecede mutluyum. Neden mutluyum? E, şu yüzden coq ınu yirmi dört saatte yüzde kırk beşlik bir yükseliş yaptı. Şunu söylemek istiyorum. Telegram kanalımız ücretsiz. Biz bu Telegram kanalını neden iki bin yirmide iki bin yirmi birde açmadık? Şu yönden, o zamanlar daha çok dolandırıcılık işlemleri çok aktifti. Şu anda da aktif ama en azından biraz daha e, şey olduk. İnsanların dolandırılmaması için kanala çevirdik. Çünkü kanalda sizin kendi şeyiniz gözükmüyor, işte isminiz vesaire. Başkaları, dolandırıcılar göremiyor. O yüzden bu şekilde kanal açtık. Bu kanala kesinlikle katılın dostlarım, ücretsiz. Neden katılın? Çünkü yaptığım altcoin e, yatırımı olduğunda buradan paylaşıyorum. Katıldığım ön satış olduğunda buraya, burada paylaşıyorum. Atıyorum BitTorrent'la ilgili bir şey düşünüyorum, hemen yazıyorum. Gece saat kaç olursa olsun. Yazıyorum, oradan paylaşıyorum. Örneklerine geçeceğim şimdi. İyi bakın dostlarım. Şöyle bir geri gelelim. Bugün zaten konumuz coq değil mi? Ben dün sekiz Mart'ta video yaptıktan sonra meme coin'lere artık yanaşmasam da iki ay önce videolarımda bahsettiğim coq ınu belki Bonk gibi gelebilir. Şu an market cap üç yüz milyon dolar diye yazmışım öğlenleyin saat bir. Bunun saatine fazla takılmayın. Daha sonrasında bakın. Şöyle göstereceğim. Ee, galiba onu sabitlemedik. Ha, BitTorrent'la ilgili bir şey yazdım. Holocoin gidi-, gidiyorsa ee, büyük ihtimal BitTorrent'ta gidebilir diye bahsettim. Aynı şekilde bir gün sonra BitTorrent uçtu. Bu yüzden kesinlikle bu açıklamalar kısmında Telegram kanalımıza katılın. Ekstra olarak ön satışa girdim. Hiçbir şekilde reklam veya işbirliği değil. Kendi e, riskimi alarak kazanabilirim, zarara da çıkabilirim. Ben ekiplere güveniyorum. E, Coin'in ekibine güveniyorum. O ön satışa da girmek isterseniz bu Kripto Tefo e, harici bir kanal açtım. Yani grup açtım. O grup haberiniz olsun. Orada sadece ön satışa bizle birlikte katılmak isteyen arkadaşlar olursa geliyorlar. Sizler de gelebilirsiniz. Hatta orada ilk on yatırımcıya on U S D T, onar U S D T dağıtılacak. E, onun da belli bir şartları var. Gruba gelip buradan da sabitlenen, e, pinli mesajlardan bu ekstra olan grubu da görebilirsiniz. Her neyse, konumuz bizim coq. Coq'a geçelim. Daha fazla lak lak yapmadan, e, konuyu uzatmadan coq Inu'ya geçelim. Bonk Coin'in rakibi olarak, e, söyledim ben coq'u. E, inanın iki ay önceki videomda da Bonk Coin'in rakibi dedim. O zaman fiyat sıfır virgül beş sıfır otuz ikilerdeydi. Şu andaki fiyat sıfır virgül beş sıfır altmış dört. Yani yaklaşık olarak iki x yaptı dostlarım.
Videoyu paylaştıktan sonra iki x yaptı. iki x'i ne kadar market cap'le yaptı? dört yüz kırk milyon dolar market cap'le yaptı. Ben bu videoyu ilk çektiğimde, coq ınu videosunu çektiğimde piyasa değeri iki yüz yirmi yedi milyon dolardı. Piyasa değerini ikiye katlayarak, e, değerini de ikiye katladı. Market cap halen daha dört yüz kırk milyon dolarda yüz doksan yedinci sıraya ulaşmış. Biz ilk önce coq Inu'yu eklediğimizde, e, kaçıncı sırada? Buradan <clears throat> iki yüz otuz yedi veya iki yüz elli yedinci sıralardaymış. Sıralamada da ilk iki yüze girdi şu an için. <clears throat> Her ne kadar meme coinlere, e, elimi ayağımı çeksem de böyle gördüğüm zaman sizlerle paylaşıyorum dostlarım. Şu an için şunları söyleyebilirim. Eğer bu videoyu görüp yatırım yapan arkadaş varsa onu da tebrik ederim. iki x katladın paranı, iki x'e getirdin. Ben onure olurum. Zaten yatırım yapanlar da vardı. Çünkü yorumlarda görmüştüm. iki ay önceki videoda da. Dün dahi yatırım yapmış adam varsa, e, dün kaçtaydı? kırk dörtlerdeydi. E, kırk dörtlerdeydi. altmış üç oldu. yüzde elli kazanç elde etmiş oldu. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Kripto piyasası böyle bir şey. Her an her şey olabiliyor burada. <clears throat> Şunu söyleyeceğim. Ee, hemen geleceğim. A T H yaptı. Zaten yeni bir altcoin. En düşük olarak da iki bin yirmi üç, üç ay önce. Eğer üç ay önce alsaydınız tabii, e, ön satış bilmem ne cart curt alsaydınız yüz x'ten de fazlası olmuştu. Şunu söyleyeceğim. E, coq dört yüz kırk milyon dolar market cap'i var. Daha bence, e, gidebilir arkadaşlar. Yani ben en azından bir milyar dolara, e, o daha da üstüne giderse de şaşırmam. Çünkü ben bunları Bonk'la kıyaslıyordum. Bonk, bakın göstereceğim. Bonk iki milyar dolara geçti piyasa değerinde. O da yüzde onluk bir düşüşü var. Tabii Bonk bu noktaya gelene kadar çok da güzel yatırımcılara kazandırdı. Ee, aynısını coq ınu yapabilir mi? Bence yapabilir. iki ay önce ne diyorsam aynı düşünceleri şu anda söylüyorum. Her ne kadar meme coinleri tasvip etmesem de, ben ne kadar alım yapmıyorum desem de, e, illa alım yapacak arkadaşlar olduğu için ben de yorumlamaya çalışıyorum. Bu saatten sonra, e, belki yeni A T H'lara, e, daha da gidebilir. Market cap değeri dört yüz kırk milyon dolar. Halen daha bence ucuz altcoin'lerden biri. E, meme coin'lere bakarsak, e, kıyaslama yaparsak. Şimdi Dogecoin işte on dokuz milyar dolardı market değeri. Bakalım onun kaç? Pardon, yirmi üç milyar dolar. E, Shiba'nın on, onlu bir şeydi. Hemen ona da geleceğim. Shiba'nın bak mesela Shiba on dokuzlar dedi, yirmi milyar dolar olmuş piyasa değeri. Yani düşünün meme coin'lerin geldiği noktaya yirmi milyar, e, dolar. Yani bence Ben tasvip etmiyorum ama sonuçta bunlar bunu başarmış. Coq Inu'de en kötü ihtimalle diyorum, en kötü ihtimalle bence bir milyar dolar market cap'lere ulaşabilir. Haberiniz olsun dostlarım. Yüksel ama eğer siz iki ay önce e, aldıysanız bu altcoin'i benim paylaştığım zaman bence kar satışı kesinlikle bu noktada en kötü ihtimalle ana paranızı alıp zaten ikiye katladınız, kalan bir x ile devam etmeniz sizler için faydalı olur. En azından buradan gelecek e, sert bir düşüşle karşılaşırsanız zarar etmemiş olursunuz dostlarım. Ha, daha da devam ederse bu sefer e, daha da paranızı katlamış olacaksınız. Coq Inu ile ilgili düşüncelerim benim bunlar. Dediğim gibi market cap'i dört yüz kırk milyon dolar. Ben en kötü ihtimalle bir milyar dolarlara ulaşacağını düşünmekteyim. Bu ne zaman olur? Tabii ki bunu ben e, bilemem, ben kahin değilim. Gaybı sadece Allah bilir. Ama bir milyar dolarlara ulaştığında da buradan fiyat ne olur? Belki bir üç x daha gidebilir, dört x daha gidebilir arkadaşlar. Şimdilik video böyleydi. Dediğim gibi Telegram kanalına kesinlikle gelin. Bakın ücretsiz. Buradan bu duyuruları kaçırmayın. Zaten e, ön satışlar için ayrı bir grup açtım. Yani özel ön satışlara katıldığım zaman. O ön satışlara da katılmak istediğiniz zaman pinli mesajlara bakın. Orada ayrı grupları göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.